Evet, hepinize selam. T Y T kitabı sayfa kırk iki kırk üç ile devam ediyoruz. Şimdi birinci soruyla başlıyorum. Nötr bir X atomunun bir tane elektron aldığında hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi bir tane elektron aldığında çekirdekindeki, çekirdeğindeki toplam tanecik değişmez. Çünkü atomun çekirdeğinde nötronlar vardır ve protonlar vardır. Elektron sayısı bunu etkilemez. Elektron başına düşen çekim kuvveti azalır demiş. Şimdi şöyle, şimdi X atomu olarak düşünüyoruz. Ne oldu proton sayısı? Mesela dokuz. Burası da dokuz olsun. Nötraldeyken dokuz. Elektron aldığında bir tane fazlası olsun, on olsun. Elektron başına düşen çekim kuvveti dokuz bölü dokuz birinci, yani nötr hali için. İkinci durumdaysa, yani elektron aldığı durumda elektron başına düşen çekim kuvveti dokuz bölü on olacak. Bakın burada oran bir gelirken burada sıfır virgül dokuz olur. Dolayısıyla çekim kuvveti azalır. Doğru. Çekirdeğin çekim gücü değişmez diyor. Şimdi çekirdeğin çekim gücü kimden geliyor? Protondan geliyor. Elektron aldığımızda proton sayısında bir değişiklik meydana geliyor mu? Hayır. Demek ki çekirdeğin çekim gücü de değişmez. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği. Geçiyorum ikinci soruya. Hangisindeki toplam elektron sayısı en fazladır diyor. Şimdi burada hem kimyasal kökler var. Hatta hepsi kimyasal kök. Hatta hepsi anyon. Hepsi için ayrı ayrı hesaplayacağız. Bir tane oksijen için sekiz, hidrojen için bir, bir elektron da aldığına göre ne oldu buradan? on geldi. Buraya bakıyoruz. Karbon altı, azot yedi, bir tane de almış on dört geldi. Nitrata bakıyoruz. yedi, bir tane oksijen sekiz, üç tane oksijen yirmi dört, bir tane de aldı otuz bir, otuz iki geldi. Fosfata bakıyoruz. Bir tane fosfor on beş, dört oksijenden dört çarpı sekizden otuz iki, üç tane de almış otuz beş, on beş daha elli geldi. Buraya bakalım. bir hidrojenden, altı karbondan, iki oksijen olduğu için on altı oksijenden bir tane de aldı. Dolayısıyla ne geldi? yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört geldi. En fazla olanı sorduğuna göre sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği. Üçüncü soru. Şimdi X ve Y element tanecikleri aynı koşullarda kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır diyor. Ee, evet, burada aslında üçüncü soruyu atladık mı? Evet, kitapta yer alan üçüncü soru burada yer almamakta. Hmm, kitaptaki soruyu da aslında o zaman burada yer almadığına göre çözmeye gerek yok. Dördüncü soruyla devam ediyorum.
Şimdi X ve Y element taneciklerinin aynı koşullarda kimyasal özellikleri aynı. Kimyasal özellikleri aynıysa proton sayıları ve elektron sayıları aynıdır. Fiziksel özellikleri farklıysa bunlar aynıydı. Bunlar aynı. Nötron sayısı farklıdır. Tamam mı? Yani şu, e, kimyasal özellik için proton sayısı ile elektron sayısının aynı olması yeterli. Nötron sayısı fiziksel özelliğin aynı olması için bunlara ilaveten e, nötron sayısının da aynı olması gerekir ki burada fiziksel özelliği farklı dediğine göre nötron sayısı farklıdır. Hangileri eşittir demiş. Proton ve elektron sayısı olmuş oluyor. Sorumuzun doğru yanıtı bir iki B seçeneği. Şimdi sodyum artı ve oksijen eksi iki e, tanecikleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. E, bir, bir. Öncelikle bunların bakın izoelektronik olduğunu görelim. İkisinin de elektron sayıları aynı. Sodyum artının çekirdeğinin çekim gücü daha fazladır. Çekirdeğinin çekim gücü proton sayısından gelecek. on bire sekiz. Dolayısıyla birinci ifadeniz doğru, proton sayısı fazla olduğu için. Oksijen eksi iki taneciğinde elektron başına düşen çekim gücü daha azdır diyor. Bakalım sodyum artı da on bir bölü on iken oksijen eksi iki de sekiz bölü on olacaktır. Ee, burada bir nokta birlik, burada ise sıfır nokta sekizlik bir çekim gücü var. Dolayısıyla oksijenin çekim gücü daha azdır. Doğru. Taneciğinde elektron koparmak daha kolaydır diyor. Şimdi çekim gücü fazla ise siz o zaman daha fazla enerji uygulamanız gerekir ve daha zor koparırsınız. O yüzden üçüncü yargı yanlış. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği. Evet, geldim altıncı soruya. Bu soruda da diyor ki nötr iki atomun aynı elemente ait olup olmadığını anlamak için tek başına bilinmesi yeterlidir diyor. Proton ve elektron sayısını bilirseniz, bakın niye? Çünkü nötr, bir de dikkat. Mesela şöyle iki tane farklı sembol verilmiş olsun. Proton sayılarının aynı olması aynı element olduğunu gösterir zaten. E bunların elektron sayısını bilseniz de yeterli. Çünkü nötr ya, elektron sayısı proton sayısına eşit olacak. Tamam mı? O yüzden olacak. Ama nükleon sayısı dediğiniz yer şurası B mesela. Burası da B mesela. Şimdi siz proton sayısını bilmeden bunların aynı olduğunu biliyor olsanız da, mesela bu C olsa bu da D olsa. E, burası B eksi C olacak. Burası B eksi D olacak. Birbirinden farklı olabilir. Tamam mı? O yüzden ikinci yargı yanlış. Bize doğruları soruyor. Yeterlidir diyor. Cevabımız E seçeneği. Sekizinci soru. Arada bir yedinci soru var. Onu yine kitapta olmasına rağmen burada verilmemiş. Yani kitapta yedinci soru var ama burada yok. Ee, ben de oraya atlıyorum. Zaten benzer sorular da daha sonrakinde geldiği için tekrar üzerinde durmuyorum. Ama e, çözüm sırasında sorun yaşayan, elinde kitap olup da kitaptan çözerken problem yaşayanlar olursa yazarlarsa yardımcı olurum, dönüş yaparım. Şimdi devam ediyorum. Sodyum artı ve magnezyum e, N tanecikleriyle ilgili hesaplama yapacağız. Proton sayısı verilmiş. Proton sayısı neresi? Burası. O zaman bu vatandaşın elektron sayısı şurası. Bakın iyon yüküyle elektron sayısını topladığınızda size neyi vermesi gerekiyordu? Proton sayısını. X değeri ne oldu? on. Magnezyum için proton sayısı on ikiymiş. Elektron sayısı da onmuş. Demek ki N değeri de ne olsun? Artı iki olsun ki artı iki artı ondan proton sayısı on iki gelsin. Birinci öncülümüz doğru. iki. Diyor ki izoton taneciklerdir. İzoton olmaları için nötron sayılarının aynı, proton sayılarının farklı olması gerekiyordu. Farklı element olmaları gerekiyordu yani. İkisinin de nötron sayısı o, sodyumda yirmi üç eksi on birden on iki. E, magnezyumda yirmi dört eksi on ikiden on iki geliyor. E, ve proton sayıları farklı olduğu için ikinci yargımız doğru. İzoelektroniktir diyor. Elektron sayıları aynı e, ve dizilimleri de aynı. Dolayısıyla üçüncü yargı da doğru. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği. Geçtim dokuza. Şimdi bir tanecik çiftiyle ilgili ifadeler veriliyor. Buna göre bu tanecik çifti yargılarına hangileri olabilir diyor. bir. İzotop taneciklerdir. İzotop olması için ne olması lazım? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olması lazım. bir de oluyor. ikide proton sayısı aynı değil, gitti. Bakıyorum üç de olabilir. Kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Kimyasal özellik için hem proton sayısı ve elektron sayısının aynı olması gerekiyordu. Şimdi bakıyorum yirmi elektronu var. Bakıyorum on sekiz elektronu var. E, aynı mı? Değil. bir de gitti. Buradaysa yirmi üç elektron. Burada da yirmi üç elektron var. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği. Evet, onuncu soruda da izotop oldukları bilinen e, taneciklerle ilgili diyor. İzotop. Yani o zaman Y'nin bakın proton sayısı otuz. Şimdi farklı elemente ait taneciklerdir diyor. Şimdi ikisinin de proton sayısı aynıysa bunlar farklı elemente ait tanecikler midir? Hayır. Direkt aynıdır. O yüzden yanlış. Çünkü periyodik sistemde e, size mesela bir atomun proton sayısını verdiği zaman yani otuz olan başka sembolle gösterilen element var mı? Yok. Tamam mı? Yanlış. Elektron sayıları aynıdır diyor. Elektron sayıları hayır. Bakın Y iki elektron vermiş hali. Dolayısıyla ikinci yargı da yanlış. X'in nötron sayısı otuz beştir diyor. Şimdi ben bunu bir kere bilebilir miyim?
İzotop şöyle bilebilirim. Bakın Y'nin ne geldiğini görüyorsunuz. otuz beş geldiğini görüyorsunuz. E peki bunların izotop olması için proton sayılarının farklı olması lazım ki aynı olmasınlar. Yani izotoptan kastımız ne olması gerekiyordu? İşte proton sayısı aynı olsun ama nötron sayısı ya da nükleon sayısı dediğimiz ifade farklı olsun ki birebir aynısı olmasın. Yani mesela karbon on iki altı ile karbon on iki, on üç altı diyeyim. Bunlar birbirinin izotopu. Bakın neleri farklı? Nükleon sayıları ya da kütle numaraları, bir diğer ifadeyle de neleri? Nötron sayıları farklı olmuş oluyor. Dolayısıyla otuz beş olamayacağı için nötron sayısı bu ifade yanlış. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği. Ve e, yine kitapta e, T Y T iki bin on dokuz çıkmış sınav sorusu var. O soru yine burada e, Z kitapta yer almıyor. Böylelikle bu testimiz de bitmiş oluyor. E, bu testte üç sorumuz yer almıyordu. üçüncü sorumuz, e, yedinci sorumuz, bir de bunlara ek on birinci sorumuz eklendi. E, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu söylediğim sorular veya dışındaki sorularla alakalı bana üç kanaldan da ulaşabilirsiniz. üç kanaldan kastımız da işte